yemeye asla kıyamayacağınız kristal mantı tarifi. Rendelediğim havuç ve kabağın üzerine bir çay kaşığı tuz döküyorum ve karıştırıyorum. 10 dakika kadar bir köşede bekleteceğim. Mantının o güzel pembe rengini almasını sağlayacak su için tencereye su koyuyorum. Üzerine de kırmızı lahana ekliyorum. Lahana suya rengini verdikten sonra tencereden çıkartıyorum. Ve geride bıraktığım suyun içerisine bir yemek kaşığı limon suyu döküyorum. Bu tarifin en önemli noktası suyun kaynak olması. O yüzden hemen hamura geçiyorum. Karıştırma kabının içerisine buğday nişastasını ve mısır nişastasını ekliyorum. Gramaj önemli bunları <laughs> hep toplayacağız. Hep toplayacağız. Tuzu ve şekeri de ekleyip karıştırıyorum. Kaynar suyu döktükten sonra ilk olarak spatula yardımıyla karıştırıyorum. Hamur toplanmaya başladıktan sonra da elimle yoğuruyorum. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum ve yedirene kadar yoğurmaya devam ediyorum. Sonrasında hazırladığım pembe hamuru bir streç filme sarıyorum ve 10 dakika dinlendiriyorum. Sebzelerin fazla suyunu elimle sıkıyorum. Daha sonra küçük parçalar haline doğruyorum. Mantının iç harcına yağda kızarttığım yumurtayı, taze soğanı, tuzu ve karabiberi, en sonda azıcık bir susam yağını ekliyorum ve karıştırıyorum. Hamur çok çabuk kuruyabildiği için yuvarlama işlemini biraz hızlı yapmanız gerekiyor. Ya da yuvarlamadan ayırdığınız bezeleri hava almayacak bir şekilde bir süre saklamanızı öneriyorum. Gerçekten çok çabuk kuruyorlar. Hepsini aynı anda yapmalıyım. <laughs> Hepsi tek olmalı. Avucumla hamur bezesinin üstüne bastırıyorum. Daha sonrasında merdane yardımıyla daire şeklinde açıyorum. Ortasına iç harcı yerleştiriyorum. 4 yapraklı bir çiçek yapacağım için 4 kenarından şekil veriyorum. Daha sonrasında baş parmağımı kullanarak yaprak şeklini veriyorum. Ve diğer yaprağın arka kısmına yapıştırıyorum. Geriye kalan 3 yaprağı da bu şekilde hazırlıyorum. Daha sonrasında yapraklar daha belirgin olsun diye alt kısmından birazcık sıkıştırıyorum. Ve pişirmeye hazırlar. Önüme kocaman bir tencere alıyorum. Kabın üst kısmına gelecek kadar su ekliyorum. Ve yine ısıya dayanıklı bir tabak yerleştiriyorum. Tabağı sıvı yağ ile yağladıktan sonra mantıları yerleştiriyorum ve kapağı kapatıyorum. Hadi pişirelim. Hop ağza. Sebzeli bir mantı ne vaat ediyorsa tadı da aynen onu vaat ediyor. Dış yüzeyi normal buğday unuyla yapılmış bir mantıya asla benzemiyor. Oldukça elastik ve çiğnenebilir. Bence yerken oldukça zevkli. Herkese afiyet olsun.